beş yüze bin. Çok hızlı bir giriş oldu bugün.
Kukla, Kukla Demon Darkness. Kesin Demon çıkacak gibi geliyor bana.
Kıvılcımlı. Ver artık şu kuklayı be. Vallahi ver artık ya. Ne verecek bu? Kafatası. Hadi oğlum.
Kafatası.
Demon.
Allah Allah.
Ya niye?
Demon'ı da iki kere yakaladık ya.
Ne oluyor oğlum? Demon da fena değil aslında ya. Bakalım.
Yani.
Pentagram açık mı?
Yok, kapattım bu sefer ya. Ana şey nerede?
Hadi ver artık.
Bebek nerede?
Burada burada burada.
Heh.
Hadi artık. Ver. Ver bir antik ava giden. Bir şey oldu. Hadi be ver artık. Bir ayrılalım şu. Oğlum.
Utandırıyorsun yanında bak.
Şşt dedi sanki lan.
Allah kaçırdı bak.
Allah.
A- aşağı getiriyor.
İyi. Tamam gördüm. Buradayız.
Hep aynı odaya sok.
Oji oynattı. Sanki düzensiz gibiydi. Sesi hızlı hızlıydı.
Gel.
Tükürdü.
Aynen.
Düzensiz mi?
Düzensiz gel.
Geliyor.
Dışarı olan sanki geliyor daha.
Evet geliyordu geliyordu. Oji'ye düzensiz.
Antik.
Antik çok iyi be. Radyo alıcısından da bir hırla. Voodoo'yu at ya da. Etkileşim yok deme ya. Sakin çıkacak.
Hadi oğlum.
Hadi be. Ver bir şey. Hırla.
Fırla.
Agresif. Onun kim geldi?
Agresif.
Çık çık çık. O zaman Demon agres antik agresif mi kaldı?
Aynen.
Güzel güzel. Fena değil. Kutsal tuz.
Plazma emici.
Tamam kutsal tuzu vuracağım ilk.
Sen vur. Ben de bir şey yakayım.
Ondan sonra
Üç tane.
evde üç mum yakma diyor.
Biraz
Ah be keşke şey yapsaydım ben çakmak.
aldım ben aldım. Şu bir.
Geliyor. Televizyonun önünde var. Ateş yaktı burada. Hatta ben basayım üstüne bana dalsın.
Geliyor.
Yaktım. Üç tane yaktım.
Tamam.
Gerisi sende.
Yukarıda zaten ya. Evet.
Aşağıdan yaktı bir yer.
Burada da yanıyor. Yok. Nerede bu ya? Kapattı mı? Bir daha bastım.
Evet.
Hadi artık dalman lazım. Burada galiba. Yok ya, bu yukarıda galiba. Bodrum'da mı lan yoksa? Açtı yukarıyı. Şimdi aşağı gelir bence. Aha. Hadi be. Aha. Geliyor. Nerede bu ya? Gelecek gibi yapıyor. Fake atıyor.
Ne kadar, niye bu kadar geç dalıyorlar ki?
Anlamadım ki ya. Bir tane hançer getir. <laughs> Hançeri sok götüne.
Aynı içeri sokacağım en son.
Ekran falan titriyor mu? Ne oluyor anasını satayım? Bodrum yanıyor galiba ya. Bodrum'un alt katından sanki duman aldım. Evet. Aa burada.
Pik attı pik.
Aynen. Tükürdü. Burada. Oo kafama, oy kafama bir şeyler fırlatıyor. Allah geldi. Sekti. Sekti.
Nerede? Aşağıda mısın?
Sekti. Antikte sekiyor. Aa arkanda arkanda gel gel gel. Burada. Burada bir yerde. Antikte sekiyor. Demek ki dalmadan atamıyor. Tam böyle dalması lazım. Önüme önümde gözüktü.
Hmm.
Attığında, uzaktan attığında sekiyor demek ki. Ateşe bir daha basayım.
Burada tükürdü aşağıda gene ben.
Aşağıda mı? Sizi baş başa bırakayım.
Başka başka bıraktım bizi. Gel bakayım.
Ben kapı kapatmaya başlayayım ya.
Gelmiyor. Başla başla. Ama sana dalarsa ben bir yukarı çıkayım.
Koruma var ya.
Buranın kapısı yok mu? Yok. Ananı sikeyim.
Kaçırdı beni. Bir odadan bir odaya aldı.
Kaçırırken bir de kapıları kapatıyor he.
Ee,
Merdivende. Yukarı geliyor. Dalacak sana.
önüm, önümdeydi. Dalması lazım şu an.
Aynen dalsın.
Önümden geçiyor, dalmıyor ya.
A- antik işte bu şey. Allah. Bana baksana reis aşağıya çabuk.
Bir dakika dur.
Çabuk gel.
Geliyor. Geliyor. Neredesin?
Mutfağın oraya gel göreceksin. Beni sıkıştırdı.
Gele, gelemiyorum. Kapattı benim yolu da. Aşağı inemiyorum.
Lan beni o duvarla kapattı işte. Sıkıştırdı duvarla arasında.
<laughs>
Vallahi bak gel.
Gelemiyorum ki. Kapatmaya çalışıyorum.
Ah açtı tamam. Nasıl oldu biliyor musun? Bak gel gel.
Dur. Allah şeyler geldi.
Gölgeler geldi. Çık çık. Benim canım çok az. Ah geldi. Vur, vurdu.
Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim. Ya bunlar çok vuruyor ya. Ben bir kit getireyim.
Getir.
Sıçayım bunlara ya. Hiç sevmiyorum bunları. Fena vuruyorlar bir de ya. Daldı galiba sana. Gene gelecek.
Tuz yap. Tuz yaptım.
Gene gelecek. Vurdu. Kaç kaç.
Bir dakika.
Geliyor geliyor kaç. Helal. Gene gelecek bence.
O da oldu. Kapılar da oldu sanki.
Evet bir daha öttü. Sihirli kitap kaldı.
He. üç üç mum oldu. Kapıları kapatacağız şimdi.
Aa evet evet evet.
Oğlum bu ne oldu bu? Ben bir kit almam. Kit aldım mı?
Kit kapının önündeydi. Sen al bir tane de sen at ya.
Dur oradan basayım.
Çok lazım olacak çünkü.
Ee, gümüş bomba alalım. Ne koruyordu lan başka?
Kapı kapatıyoruz değil mi?
Aynen.
Ananı sikeyim. Ya bu gölgeler çok kalabalık ya. Allah. Dalıyoruz mu? Ya Allah. Tükürdü direkt tükürdü. Kapılar kapalı altta ya. Üst kata çıkarmıyor kapattı.
Aynen.
Aşağıda aşağıda bir tane kapı var. Ona bakayım ben bir.
Ona bir bak. Ben de şuraya bir bakayım.
O açık.
Bu burada.
Kapattım. Bunu da kapat.
Tamam.
Bunu da kapat.
Gel.
Yukarı çıkalım.
Aha oldu lan.
Oldu. Kendisi kapattı ama.
Aynen. Sonra ne var? Sihirli kitap.
Sihirli kitap.
Sonra kutsal su bende var. Bir de mum söndüreceğiz. Mumları söndürmeye başlayalım mı acaba?
Bir yandan başlayalım gel. Kutsal su bende de var. Hangimize denk gelir? Bekle bir girme. Bir su içiyorum.
Ne içiyor?
Su.
Hararetlendin mi? Onun sikeyim.
<laughs>
Önümde.
Üfle.
Burada. Tükürdü. Çık çık burada. Hiç dalmasın. Altta var.
Başka mum var mı acaba?
Var var. Altta var mıydı ya Bodrum'da?
Vallahi yaktık mı hatırlamıyorum. O, o yakmışsa yakmıştır.
Aa, yanık var. Yanık var.
Ben bir yukarıya bakayım.
Allah. Ben de kaçıyorum. Kapattım kapıyı suratına. Geliyor gibi. Geliyor gibi değil.
Bana geliyor galiba.
Kapıyı kilitledi. Hepsini kilitledi.
Allah benim ya benim yanımda ateş yaktı.
Allah.
Allah.
Onu sikeyim. Lan. Reis gel reis. Lan aç kapıyı. Lan dışarıda kal. Abi sikeyim. Lan dur dur. Oh oh yaktı benim götümü yaktı. Vallahi götümü yaktı. Ah.
Tamam mumlar sönük.
Ah. Ne yapıyorsun lan? Pik, pik veriyor.
Neredesin lan?
Ama farklıydı bu.
Oo benim iki tarafı da yaktı.
Reis tamam da biz şimdi mum kalmadı ki başka. Niye? Aa burada var burada.
Tamam. Hayır söndüreceğiz. Ha söndür.
E olmadı.
Ya olmayacak zaten. Kutsal suyu vurmadık ki daha.
Lan.
Ha sihirli kitabı yapmadık ki daha.
Lan geliyor. At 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 önünde at sen at.
Nerede?
Olacak o at.
Ya arkamızdan gelirse?
Ananı sikim bana vurdu. At at sihirli kitap at.
Açtı.
Tamam kutsala vuracağım şimdi. Dalsın bir daha.
Bekle. Bir daha dalsın.
Mum, mum falan yaktı mı acaba gene? Allah burada kapıyı kapattı. Kilitledi. Burada.
O kolay ya. Bunları kontrol ederiz. Burada bir yerde ama.
Bir şey, eşya attı burada. Aha. Evet. Ölüm sessizliği.
Ben bir aşağı ineyim. Aa, aşağıda bir yerde.
Tısladım lan.
Burada. Aa, burada. Buldum onu.
Oğlum onun bizi kovalaması gerekmiyor mu ya? Aa burada burada.
Evet, biz onu
Ver. Kaç.
Kaç ama.
Kızacak kaç.
Kaç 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 kaç.
Koruman var mı?
Kaç kaç geliyor, var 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 var, gel gel dışarı çık.
Bende var, bende de var. Ver sen. Tamam şimdi. Şimdi mumları söndü, neden olmadı?
Oldu sanki ama.
Vallahi duymadım. Bir bakalım hayaletin durumuna.
Bende koruma yok ha.
O zaman yanında dur. Allah pik mi veriyor?
Yok, şu an vermiyor. Ama kalp atıyor.
Aa bak mum, mum yanıyor.
Demek ki mumları yakmış. Ben bir koruma alayım geleyim.
Dalıyor. Ah şey emici oldu. Sen kızdırdın he. Sana gelecek galiba. Allah.
Geliyor sana.
Bırak lan. Bak çocuğu. Siktir git, gülüyor bir de oradan. Al sana. Amına kodum. Ne var ne yok attım.
Sen yukarıda mısın?
Yok. Arabadayım. Arabaya kaçtım.
Vallahi ben içerideyim ya.
Geldim. Ne yapıyoruz şimdi biz? Mum mu söndüreceğiz?
Mum söndüreceğiz. Aşağıdakini mi yaktı acaba tekrar?
Benim canım niye bir anda azaldı ya?
Bir şey vurmuştur. Bir yerde bir mum yanıyor ama.
Bakıyorum yukarıya. Peki ne oluyor oğlum?
Oğlum bana saldırdı.
Sen aşağıdan mı attın onları?
Ha.
Merdivenden bulutları çıktı var ya o attığın şeylerin altıma sıçtı.
Ha bu, bu, ya, bu yanıyor.
Hadi.
Ben de korktum.
Aynen. Tamam. Şimdi yakalama vakti. Nerede bu? Dur alayım geleyim. Ya da sen al gel bakayım. Ben şununla biraz oynayayım.
Al bunu da vur.
Ne o? Al, alamıyorum.
Vur o ibneyi.
Var bende kutsal su.
Ha.
Yapıştıracağım şimdi ağzına. Nerede lan bu? Ana. Oğlum hayalet yok. Altta galiba.
Nasıl oğlum?
Allah oğlum korktum, senden korktum lan.
Aşağıda mı lan acaba? Ha burada ötüyor galiba. Bug'a mı girdi lan bu gerizekalı?
Nerede lan bu? Aha.
Pik verdi.
Bir yerden. Abi orada.
Ananı sikeyim seni. Uy.
Bunu korktum lan.
Altıma sıçtım.
Şerefsize bak.
Vallahi fena korktum he.
Pikin üstüne gidince saldırıyormuş mu öyle?
Ve yoktu normalde o. Demek ki kap- kapının arkasında bekliyormuş o taktik yapmış.
Ama
Bir de son bir basket atayım. Videoyu kapatayım. Elimi sikeyim. Oğlum s- girdi saymıyor lan. Hile.
hop ya.
Hile ilk ben soktum saymıyor.
Ad- adamı böyle yenerim.
Oğlum saymıyor saymıyor.
Bak bak.
O ne oğlum, girmeden sayıyor lan.
<laughs>
Haydi gençler, görüşürüz.